Bu hafta Osmanlı Devleti'nin ilk başkentinde Bursa'dayız. Çat Kapı programı başlıyor. İyi seyirler. BURSA, seyrine doyulmaz doğal güzellikler demek. ORHANELİ ilçesindeki Sadağı Kanyonu'da yörenin adını dünyaya duyuran bir doğa harikası. Yeşiller giymiş ağaçlar, sakince akan dereler ve dağlar. Yörenin doğal zenginlikleri Sadağı Kanyonu'nun iki yanındaki sarp kayalıklarla ağaçların arasında akan sularla bütünleniyor. Kanyon bunun için yerli ve yabancı turistlerin, doğa sporlarına ilgi duyanların gözdesi. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
30 lira oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36. Ergin Akın 36.
Bu ne balığıydı?
Bunlar karışık. Çin sazanı, turna. Peki ne 25 lira? 20. 15 oldu. İsmail 15.
Bu ne balığı?
Turna.
Bu da turna.
Turna.
Onlar daha ufaktı, bunlar daha büyük.
Bunlar turna balığı. Turnalar 25. 15 lira oldu. İsmail 15. 15 lira lan. 12. 10 lira. 10 lira. Mehmet Yıldız 10 lira.
Başkanım kilosuna göre mi yoksa leğeni hepsini o kadar satıyorsunuz?
Yeğeni hepsi. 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 Tam 85 lira dirile. 80 lira oldu. 1, 2, 5, 6, 7, 90, 100, 100, Müjdat 100.
En pahalı turna balığı gidiyor değil mi?
Turna. 250, 45, 40 lira. 200 lira oldu. 1, 5, 10, 210, 11, 15, 16, 20, 220, Ethem 220.
Hangi balıklar çıkıyor gölde?
Ağırlıklı olarak turna, Çin sazanı dediğimiz İsrail, gümüş balığına benzeyen bir balık var, kırmızı kanat deriz biz ona.
Hı hı. Hı hı.
Sazan, bu türle. Ha, o ufak balıkların türleri çok da hepsini saymana gerek yok. 6-7 çeşidinden türü var. Mevsimine göre çıkıyor.
Hı hı.
Burada işte serbest dönemlerinde her gün yaz saati, kış saati değişme şartıyla şu dönem 11'de ihale var.
Her gün ihale oluyor ama değil mi?
Her gün, her gün, her gün.
Bu gölün bir özelliği daha var. Kerevit. Değil mi?
Kerevit, tatlı su istakozu seneler 70-80'li yıllara kadar aşağı yukarı bu gölden 1200 tona yakın mal çıkıyordu.
Tatlı su istakozu da deniyor ayrıca.
Kerevit.
1200 ton.
Bu Çernobil 1986 yılında o Rusya'da bir Çernobil kazası oldu.
Hı hı.
O tüm gölleri etkiledi. 92 yılından bu yana şu anda hiç kerevit çıkmıyordu. Lakin bu sene aşırı derecede kerevit var. Gölümüzde tahminen 300-400 ton kerevit olduğu söylendi.
Kerevit için sepet örüyorsunuz değil mi? Kolay gelsin. Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Gölyazı köyündeyiz. Birazdan Engin abi ve oğlu ile birlikte kerevit avına çıkacağız. Buyurun. Merhaba Engin abi. Merhaba abi.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Müsaade var mı?
Buyurun tabii, buyurun.
Eski ismi Apollon Adası olan Gölyazı'dayız. Engin abiyle birlikte kerevit avına çıktık. Engin abi ne kadar gideceğiz?
10 dakika kadar gidip takımlara varıyoruz.
Daha önceden sepetlerinizi saldınız değil mi? Onu bulmaya gidiyoruz, oraya gidiyoruz.
Tabii. Biz şu anda sepetlere 2 günde 3 günde bir bakıyoruz. Şu anda kerevit mevsimi var. Sezonu başladı.
Önceden kerevit çok bol çıkarmış, tonlarca çıkarmış ama bir süre sonra bitmiş, kaybolmuş. Bu sene nasıl?
79 yılında kerevit 83'e kadar çoktu. 83'ten sonra bu 20-30 seneden beri yok. O radyasyon diye bir hastalık geldi yağmurla beraber. Kerevidi çamura işte bir hastalık geldi, kerevidi öldürdü. Ama şimdi Allah tarafından olacak, kerevit yine başladı. Ama kerevidin de şu anda pek alıcısı yok.
Neden, o neye göre belirleniyor?
Şu anda tek alıcısı var, o da pek fiyat vermiyor. Yani ucuz gidiyor tuttuğumuz mahsul.
Kerevitin mezatı ayrı değil mi?
Evet. Şu anda takımlarımıza gelmişiz.
Takımlarımıza gelmiş olduğumuzu nereden anlıyoruz? Nereden anladınız?
Nişanımız var bak orada. O nişan bizim.
Her balıkçının bir nişanı mı var?
Her balıkçının bir nişanı var. Kimse kimsenin nişanını karıştırmaz burada ve avlamaz da.
Kaç tane sepetiniz var burada?
Burada sepetimiz 2000 tane var.
2000 tane.
Bu yıl bu kadar artmasının sebebi şurada bir Çınarcık Barajımız var.
Hı hı.
Çınarcık Barajı açıldı. Oradan su salıyorlar gölümüze. Temiz su. O su gölümüzü biraz temizledi. Yani kirli suyu temizledik.
Kerevitlerin de oksijene ihtiyacı var.
Tabii kerevidin oksijeni geldi.
Hı hı.
Bu sene nedense bayağı bir kerevit çıkıyor.
İşte küçükleri almıyoruz değil mi? Büyükleri daha çok alıyoruz.
Sadece büyükleri alıyoruz, küçükleri almıyoruz.
İpeğim, al yeşil ipeğim, aman aman ipeğim. Al yeşil ipeğim, aman aman, ben şaştım nereden öpeyim. Ne olaydı evlenmeyeydim, aman aman ne olaydı. Evlenmeyeydim aman aman, sevilerine bağlanmayaydım. Yıldızlı, dayleri yıldızlı, aman aman yıldızlı. Dayleri yıldızlı, aman aman, kalk oyna ey gavurun kızı.
Çat Kapı ekibi olarak Bursa'nın köylerini dolaşmaya devam ediyoruz. Bursa'nın en uzak köylerinden birine, Hacı Ahmetler Köyü'ne geldik. Neden geldik bu köye? Geleneksel olarak devam eden Kına Gecesi'ne tanıklık edeceğiz. Buyurun, Kına Gecesi'ne gidiyoruz.
Sevilerine bağlanmayaydım. Sevilerine bağlanmayaydım. İpeğim, al yeşil ipeğim, aman aman ipeğim.
Şadiye'nin Kına Gecesi'ne geldik. Hep birlikte geleneksel Kına Gecesi'ne şahitlik etmiş olacağız. Genç kızları da böyle giydiriyorlarmış. Ben adeti bozmak istemedim. Ben de böyle giyindim. Emel abla ve Selma abla bize bakır çalacaklar. Evet. Kaç yıllık bir geçmişe tanıklık etmiş olacağız sizin sayenizde?
Vallahi yüzlerce yıllık geçmişi var. Yani bu bakır madeni bulunup bu hale geldikten sonra sanırım bunun keşfi oldu diye düşünüyorum ben. Ritim çalmaya başlayan insanlar mutlaka bundan önce başka şeylere vurmuşlardır. Ama kadınlar tabii sabah su taşıttıkları aletle akşamları da düğünlerde ya da işte kendi aralarında evlerde toplandıklarında Bunu eğlence aracı olarak kullanıyorlar, ritim aleti olarak kullanıyorlar.
Akşam da eğleniyorlardı. Sizin başınızdaki şey de çok farklı. Hani benim takmış olduğum çok farklı.
Evet. Şimdi buna taşlı gül deniyor. İşte bu çok teferruatı olan çok güzel bir başlık.
Daha çok düğünlerde
Hı hı.
Daha çok sanırım biraz da gençlerin giydiği bir başlık.
gelinlerin.
Hı hı.
Ama bu geleneksel olarak bütün bizim kadınlarımızın belli şekillerde bağladığı, bu şekilde örttüğü bir yazmamız bizim.
Peki bu akşam gelini ağlatacak mıyız?
Valla ben ağlatmaya çalışacağım. Kendisi ağlarsa. <laughs>
Fadimeler inip gelir yokuştan, her yanları görünmüyor gümüşten.
Ay la li la, ay li la le.
Her yanları görünmüyor gümüşten.
Ay la li la, ay li la le.
Fadimem seni nerede bulayım? Yerden gitsen çıralar yakayım arayayım.
Ay la li la, ay li la le.
Gökten gitsen merdivana kurayım.
Ay la li la, ay li la le. Gide dali, ah gide dali, evlerim oleydi. Aman aman evlerim oleydi. İnce belli top sülüflü yar benim oleydi. Aman aman yar benim oleydi. İnce belli top sülüflü yar benim oleydi. Aman aman yar benim oleydi. Ben yarimi aldırdım elden. Ben yarimi aldırdım elden. Damardını dolaştım, ot yolaya buleştim. Ot yolaya buleştim.
Ot yolmaktan gelirken ben yarime kavuştum. Ben yarime kavuştum.
Gelinimiz yöresel kıyafetlerini çıkardı, bindallısını giydi. Şimdi kına zamanı.
Çamda yine çıra koysam yanar mı anam, yanar mı? Öksüzün başına devlet konar mı anam, konar mı? Altın tas içinde kına esilir annem, esilir. Gümüş tarak üstüne zülüfüm düzülür annem, düzülür. Ben gidiyorum annem, düzen bozulur annem, bozulur. Ah etmesin annem kızlar böyle olur annem, böyle olur. Ateş attım samana, bak dumana dumana. Senin zalim oğlunu da yarima ben getirdim imana. Senin zalim oğlunu da yarima ben getirdim imana. Ben dengime düşmesem de ah yarima, aklımı üşürüm.
Yaz bitti, çarşıda pazarda çilek kalmadı ama Bursa'nın Baraklı köyüne çilek hasatı devam ediyor. Buradaki çileklerin özelliği neymiş? Şimdi hep birlikte hem onu öğreneceğiz hem de çilek hasatına tanıklık etmiş olacağız. Buyurun.
Şimşir pınarın üstüyem, şimşir pınarın aman aman. Üstüyem al giyenlerin dostuyam efendim aman. İlişmen baylar
Şimdi Hacer ablanın tarlasındayız.
hastayam,
Hep birlikte komşularla birlikte çilek toplayacağız.
baylar aman aman. Hastayam doldura şişeyi, şişeyi özledim Ayşe'yi.
Bunun adı neden yedi veren çileği? Bu mevsimde hiçbir yerde çilek yok.
Bunun adı bak, bu Kasım'a kadar, kar yağana kadar bu çilek bulunur.
Ama burada çilek var.
Ama iyi bakarsın, sulayacaksın buna. Bu suyu çok seviyor. Arama var, o Haziran'ın sonunda bitiyor. Bir de köy çileği var. Bu kaç tane çilek var?
O nasıl oluyor?
Köy çileği var, o mis gibi kokulu oluyor. O da çilek zamanında Haziran aylarında, son aylarında oluyor.
Bu da aslında kokusu var yani.
Bu da çok güzel de arama kadar bu işe yaramıyor.
Mis gibi kokuyor.
Arama daha çok tutuluyor.
Bütün komşuyla birlikte geldik.
Ya komşularla değişik yapıyoruz biz, değişik. Biz onlar bize, biz onlara. Bugün, tabii bugün onlar bana gelivediler.
Yardımlaşma var. İmece usulü.
Ben de yarın Nazmiye'ye gidivereceğim. Yarından sonra Sıranın yarından sonra Hanife'nin var.
Yarı sıra Nazmiye'de. <laughs>
Onları ödemeye gideceğim. Bunun reçeli çok güzel oluyor. Kokulu kokulu taş gibi, bu erime yapmıyor. Şimdi bunun irilerini de hani iri iri büyükten reçel olmuyor diyorlar ama onları şey yapıyor.
Küçüklerini mi?
Doğrayı veriyor. Bıçağla böyle dilim dilim. Dörde doğra.
Çok da büyük değil aslında.
Yuvarlak doğra.
Bunun bütün bütün de güzel olur ya.
Ha çok da büyük değil. Böyle bak şunları şöyle dörde böldüm mü hem yakışıklı duruyor kavanozda. <laughs>
Hacer ablanın tarlasındaydık, çileklerimizi topladık. Sonra hep birlikte bütün komşular Hacer ablanın evine geldik, bahçeye kurulduk. Ben de onlara özendim, yazmamı taktım. Şimdi hep birlikte çileklerin çöplerini koparacağız ve reçel yapacağız, değil mi?
Tabii tepelerini koparacağız, atlayacağız.
Çok ince mi kesmek lazım? Elle de koparılır aslında.
Tabii ince. Ya öteki aramalar elinden oluyor da bunlar acık bu tepeleri sert olduğu için görünmesin diye bıçağın adım güzel oluyor. Acık güzel olsun.
Hacer abla her şey güzel olsun. Her şeye o kadar dikkat ediyor.
Böyle tabii ha. Bak şimdi böyle tepe ha.
Ve çok süslü ayrıca.
Bak böyle tepelerinde kavanoza koyduğumuz şöyle temiz duracak.
<laughs> Kesecek miyiz?
Ha, tepelerini alalım vereceğiz bak.
Hayır hayır, böyle ikiye mi bölüyoruz?
İyi büyüklerini ikiye böleceğiz. Koca koca bu gibi bu gibi olmaz.
Anladım.
Ha, küçükler bölmeyeceğiz.
Küçükleri hiç bölmeyeceğiz.
Büyüklerini ikiye böleceğiz.
Buraya da yiyeceğimizi ayırıyoruz.
Ha. Ha.
Büyükleri olmayacak, bölmeyeceklerimizi.
Ha büyüklerini acık ayıran da şimdi yeriz. Hepsini yapacağız da.
O kadar topladık ki yiyelim değil mi?
Tabii yiyin ya.
Kaç kilo var şimdi burada çilek?
5 kilo bu.
5 kilo.
5 kilo.
Hepsi olmayacak zaten. Bir kısmını ayıracağız.
Ha, tabii.
Ne kadar şeker koyacağız?
Şimdi bir kilosunu irisini ayırırsak 4 kilo kalacak. 4 kiloya 4 kilo şeker koyacağız. Şekeri aynı tabii kilosuna göre şekeri kondu mu kıvamı çok güzel oluyor.
1 kilo 1 kilo şeker. Hı hı.
Reçelin.
Ne kadar kaynatacağız?
Hı. Bu böyle kaynarken böyle göz göz oluverir. Şimdi limon tuzu atacağım azıcık inmeden önce.
Hı hı.
Suya limon sıkacağım.
O da şekerlenmesin diye değil mi?
Şekerlenmesin diye. Bundan sonra indireceksin onu, çok sıcak koymayacaksın kavanoza. Hani iner inmez koymayacaksın.
Soğumasını bekleyeceksin.
Şimdi çok da soğumayacak, çok da şimdi buharlı çok kaynak koydun mu kavanoza, o buharla şey yapmıyor, koyulaşmıyor. Buhar koyulaştırmıyor onu.
Hı.
Ondan sonra ters kapayacaksın. Şimdi reçeli koyduktan sonra böyle yüz aşağı kapağını kapayacaksın.
Hı hı.
Üstüne de kalıncana bir şey örteceksin.
Niye ters kapıyorsunuz?
Kapakları yapışsın diye. Yapışsın, kışa kalacak bu. Hemen yenmeyen bir şey. Seneye bile ne duracak yiyemezsin. Alimde gitme pazara, uğratırlar nazara. Alimde gitme pazara, uğratırlar nazara. Alimi de öldü diyenler kendi girsin mezara. Yandım hop çerkez, hop çerkez yanıyor herkes. Alim de arpa biçiyor, suyunu da nereden içiyor? Alim de arpa biçiyor, suyunu da nereden içiyor? Dört yanı derya deniz, alim de nereden geçiyor? Yandım hop çerkez.
Şekibe annenin balkonundayız. Dışarıda da çok güzel yağmur yağıyor. Şekibe anne ile birlikte şimdi eski çocuk oyunlarından konuşacağız. Şekibe anneciğim, eskiden çocuklar sokaklarda oyun oynarlarmış.
Efendim.
Hatta akşam ezanı okunduğunda eve öyle girerlermiş.
Oynarlardı kızım. Öyleydi.
Annem, anneannem hep öyle anlatıyor.
Öyleydi tabii. Öyleydi çocuğum.
Şimdi sokakta çocuk yok.
Çocuk mu var, genç mi var kızım köyde?
Eskiden çocuklar sokakta neler oynuyordu? Bize bir bahsetsen, anlatsan.
Çocuklar saklambacı oynuyordu, ip atlıyordu, birden biri oynuyordu, pülçük oynuyordu. Ne bileyim çivi çivi beş taş oynuyordu. Çok.
Şimdi resmiyeye dönmek istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili bir araştırma yapmışlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bir araştırma yaptınız.
Evet, evet,
Şimdiki çocuklar bilgisayar çocuğu oldu. Sokaklarda oyun kalmadı. Çünkü çocukların alanı çok kısıtlı. Hal böyle olunca da siz de bir araştırma yaptınız.
evet. Biz de araştırma yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Bursa Araştırmaları Merkezi'nde görev yapıyorum.
Hı hı.
Gönüllü arkadaşlar araştırma ekibiyle birlikte Bursa'nın 17 ilçesini ve 130 köyünü gezerek kültürel değerlerimizi kayıt altına almaya karar verdik.
Hı hı. Fikir kimden çıktı?
Sayın Belediye Başkanımız Recep Altepe'den, daha önce tabii Osman Gazi Belediyesi'ndeyken kendisi araştırma yapmış köy kültürüyle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra biz de bu araştırmalarını devam ettirdik.
Hı hı.
17 ilçesinde 130 köyünü gezdik ve gelenek görenekler, sözlü anlatımlar, mimari değerler, bunun yanında tabii çocuk oyunları ve oyuncakları başlığı altında derleme yaptık.
Hı hı. Dışarıda yağmur yağıyor ama belki hava bize müsaade eder. Köyü şöyle bir dolaşalım biz. Belki çocuk buluruz. Geleneksel oyunlara tanıklık etmiş oluruz. Ben de geldim. Arkadaşım Ayşe'nin arkasını bense. Satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Programın sonuna geldik. Haftaya yine görüşelim. Hoşça kalın.